Gel gel. Göl başına vardım gülleri çoktur. Edalı gele gele Allah, şamarlı gele gele.
Bu yalnızlık hiç bitmez. Bu kavgam bitti bu sevda. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Çok teşekkürler. Çok
Kastamonu Özel Bireyler ve Aileleri Dayanışma Derneğimizin işlettiği Gençlik Spor e, İl Müdürlüğümüz bünyesinde Mutlu Kafemizdeyiz. Kendi yakınlarımın düğününe bile gidememiştim oğlu, oğlumla. Yıllar sonra bana bir düğün ortamı yaşattınız dedi. Bu da çok kıymetli bizim için. Bizleri dışarıda başka bir yerde bakışlar etkiliyor. Ee, çocukların e, yani tamam insanlar biliyorlar, acıyarak bakıyorlar ama o bizleri çok çok etkiliyor. Onun için kendi memleketlerinde, kendi mekanlarında gönüllerince eğlendiler, eğlendiler. Bu da bizim için çok kıymetli. Gönüllerince eğlendiler. Bu e, hizmet paha biçilemez gerçekten. Mutlu, huzurlu, e, sağlıkla, özgüvenle, hiç yadırgamadan, çekinmeden eğlendiler.
E, Mutlu Kafe bizim için çok özel. E, bütün her şeyimizi burada yaşıyoruz. Sevincimizi, üzüntümüzü, e, kimimizin kınası, kimimizin nişanı, e, doğum günü, her şekilde hep beraber el eleyiz biz burada. Mutlu Kafe bizim için e, çocuklarımızın evi gibi, kendi evimiz gibi. Her zaman gönül rahatlığıyla e, kapısını çalıp girebildiğimiz yer diyebiliriz. Buraya geldiğimizde biz her şeyi unutuyoruz. Dışarıdaki çocuklarımıza bakışları, e, burada buraya geldiğimizde biz hiçbirini E, görmüyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum bu konuda. Mutlu Kafe e, özel bireyler ve aileleri için e, çok güzel bir ortam. Hepimiz el ele burada çok mutluyuz.
Gözlerin gözlerimde, biri birilerine bakar. Var var mı size zararım zarar. Yer yıkıldı, romanını şokuyor. Ellerin ellerinde ne olur yine. Ben senin gözünden, kız ben senin gözünden. Kız.
Ee, burada Mutlu Kafemizde e, dilediğimiz gibi oynuyoruz, eğleniyoruz. Tabii ki burada e, dilediğimiz gibi oynuyoruz, gülüyoruz, yeri geldi üzülüyoruz, yeri geldi eğleniyoruz. E, Mutlu Kafe'de e, mutluyuz, çok mutluyuz, huzurluyuz. E, burası bizim evimiz gibi hissediyoruz. Her zaman için Mutlu Kafe bizim evimiz, bizim yuvamız.